Kültürel ve sanatsal etkinlikleri vatandaşlarla buluşturmaya devam eden Elazığ Belediyesi, çocuklara yönelik yeni bir sosyal ve kültürel etkinliğe imza attı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, sokak oyunları teması altında unutulan sokak oyunlarını çocuklara tanıtabilmek amacıyla "Bizimle Oynar Mısın" etkinliği düzenliyor.
Yüksek hanımefendiler, gelmek isteyen. Şöyle, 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 şöyle.
Gakobüsle her gün bir mahalleye gezecek olan Elazığ Belediyesi Konservatuarı Tiyatro ekibi, unutulmaya yüz tutmuş sokak oyunlarını küçük yaştaki çocuklarla buluşturacak.
Evet, bir alkış yok mu?
Etkinlikler kapsamında tiyatro ekibi ilk olarak Yıldız Bağları Mahallesi'ndeki çocuklarla bir araya geldiler.
Ay, ben şarkı söylemeye bayılırım. Arkadaşlar da eşlik ederse hep birlikte şarkı söyleyelim.
Tamam, eşek için bir şarkımız var.
Gakobüsle mahallede tur atan çocuklara illüzyon ve masal karakterleri gösterileri yapıldı. Toplu oyunlarla devam eden etkinliklerde daha sonra boyama kitabı yarışları düzenlendi. Yarışmayı kazanan çocuklara satranç takımı ve puzzle hediye edildi. Çocukların oldukça keyifli ve eğlenceli vakit geçirdiği "Benimle Oynar Mısın" etkinliğinin son bölümünde ise ip atlama, hula hop ve yüz boyama oyunları oynandı.